Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir G T A beş videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Hamza var. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, bugün G T A beşte ne yapıyoruz Hamza?
Araba yarışı.
Araba yarışı yapacağız. Daha fazla G T A beş videosu için de like atıp abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş daha fazla gelişiyoruz. Şimdi evet Hamza, uçak yarışı gibi bir şey bu. Nasıl bir şey girdik yine ya? Lan bir adam akıllı giremedik ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyoruz ama bu araba yarışı ondan emin miyiz? Uçak yarışına soktu bizi. Bir de milletle giriyoruz Hamza, ikimiz girmeyeceğiz.
Nasıl?
Bir dakika bir dakika, uçak yarışı bu ama. Uçak yarışıyla işimiz yok. Ama başka böyle araba yarışı yeri var mı?
Bakayım bir. Mor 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 mor. Şöyle bir yer var abi, bak işaretinde.
Senin işaretlediğini göremiyorum. Nerede?
Bak solda senin garajın direkt senin de yanında biraz.
Garaj.
Senin garaj.
Hamza o araba değil o şey. Bir kere oynamıştık hatırlıyorsun. Biliyorum, onu gördüm ben. Çok uzak orası.
Allah.
Bir daha deneyelim. Uçağa mı giriyoruz yine? Allah Allah.
Atladım bak bir şey değil mi?
Buralarda var mı o ayarlamaları? Neyse Hamza, ben sana istek atayım, bunu yapalım bari, ne yapacağız?
Ben de hızlı kabul ettim. Ah, özel şimdi olmaz.
Hamza'yı şuradan hemen işte yollayalım.
Dokuz kişiyiz ha?
Be, yarışa gireceğiz artık. Hamza kabul etti.
Evet. Lan dur, ne oluyor?
Bir yarışa girişimizi yapıyoruz.
Ama motor.
Motor motor tamam, orada motorlu bir şey ayarladık. Motorumuzu seçelim hemen. Bulduk motorumuzu. Hamza da bunu seçtiğini biliyoruz zaten.
Zaten.
Bakalım yanlarına da. Bunu seçmeme ihtimali yok.
Ben de çok değişik bir şey seçtim.
Abi bunu seçtiğini biliyoruz Hamza. Bunu seçtiğini biliyoruz. Niye bu kadar?
Pembe.
Bir şey seçtim.
Niye bu kadar zorluyorsun ki? Bunu seçtiğini herkes biliyor ya.
Ne var para et.
Tamam.
Evet Hamza şu altına bassana şunun artık.
Efendim?
Rock mok yazıyor ya, onun altında pembe yere bas artık.
He.
Bekletiyorsun bizi.
Sen çok değişik bir şey yapıyorsun.
Bunu onun seçtiğini biliyoruz biz yani.
Hamza da onu aldı.
Hamza içini biliyorum.
Hamza nerede?
Hamza nerede?
Hamza nerede lan?
Hamza neredesin?
Abi yanındayım.
He.
E yok.
Yok ha, hayret Hamza'nın bunu seçmemesi.
Ay hızlıymış.
üç tur.
Hamza'nın seçtiği bu arada motor. Çok berbat.
Hamza salaklaşmış ya. Bu, bu varken onu seçmiş gitmiş. Hamza yiyelim arkadaşlar hemen iki dakikada o zaman maçta. Her yer açık zaten oğlum. Bu zor bir harita da değilmiş.
Sonra gerçekte olsa var ya.
<laughs>
Nereye gitti acaba?
Dönüyorum abi yorum.
Hamza nereye gitti?
üç tur ama bir de. Bak Hamza'yı yendik oğlum, rahat yendik. Hamza yani o motoru seçmesi. Şu an Hamza içinden diyor ki şu an yenersen büyük kapak koyarım diyor Hamza içinden.
Bari kırk bin liralık motor çeksin.
Yok hayır, ben nasıl böyle bir mallık diye yaptığımı düşünüyorum.
Bu motorlar var. Bir de benim yanımdaki motor da güzel motordu bunun yanındaki. Gidip o motoru seçmesi ayrı bir konu.
Ay bari kırk bin liralık seçsin. O kırk bin T L var ya.
Ee,
Bu arkanda geliyor abi.
yani arkamda gelecek ama.
Ay ikinci tur ne?
İkinci tura başladık şimdi.
Ha işte.
İkinci tura başladık Ömer.
Tamam abi.
Anladın mı?
Hı hı.
Ömer'in abonesini de geçiyoruz arkadaşlar başta. Şu abone olun da şu Ömer'i bir tokatlayalım artık.
E, geçer tamam. Tamam arkadaşlar geçer geçer. Ay geçsin de bir şey yaramıyor.
Çünkü bir anda arkalıyorum şimdi hepsini. Oğlum ben tek
Geçsen de bana ne?
tokatlayacağım ya hepsini. Ama Hamza da kalmış elli üç abone.
E ben de geçerim.
Hamza yeni kanal mı açıyorsun? Hamza bana cevap ver bak, tokatlarım seni ha.
Efendim?
Yeni kanal mı açıyorsun diyorum.
Hayır.
İzlenmiyorsun ama nasıl olacak?
Evet.
Ama zaten bence ee, öyle sadece P E S shortslarıyla olacak iş değil bu iş.
Yani git bir TikTok'tan bulman lazım.
Ben abi biliyor musun?
Bir şey anlamıyoruz. Japonca konuştuğun için.
Ben ne yapayım diyorum.
E ya bu edit yap, edit yap.
Edit yap diyor Hamza Ömer sana.
Tamam, konuşması öyle kolay.
Çok kolay. Git YouTube'dan bak. Gitti git.
YouTube'dan bak yap diyor Ömer. Son tura girişimizi yaptık bu arada.
Ay motora bak be. Gidiyorsun da gidiyorsun yani. Checkpointleri geçerek gidiyor. Hamza birinci oluyor.
Dur lan. Lan ben sırf kapak fotoğrafı çıkartmak için şey yaptım onu, biliyor musun?
Hamza da yaklaşmış he.
Yaklaştın. Bekliyorum Hamza, hadi. Checkpoint falan atladık biraz önce. Ama Hamza dandik motor seçti ya. Bu arada Hamza da motor seçti, şu an birinci olabilir, biliyor musun? Biz orada mal gibi hata yaptık.
Doğru diyor.
Ama o sıra rahattık. O sıra rahat şimdi. O sıra öyle yan yana gitsek o kadar rahat olamayız. Şu an üç üç dört kere Hamza ile motor yarışı yapmışızdır. Üçünde de dört üç üç yani hepsinde bir şey yaşadı Hamza zaten. Bir adam akıllı yarışı yaptığını göremiyoruz.
Bir tanesinde bu saçma motoru seçti.
Hadi artık Hamza, bundan sonrakinde güzel bir şey bekliyoruz senden.
Bir tanesinde ekrana gitti.
Çok sessizsin Hamza ama böyle olmuyor.
Arkadaşlar ben de böyle videolar atacağım da abim izin vermiyor.
Ve sövü olacağız şimdi. Ü, ve, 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 ve. Ay neler oluyor ya? Sövü.
Kaç para kazandık acaba?
Bilmiyorum.
yirmi saniye bitiririm ben ya.
Sen kaçıncı turdasın vardı?
Son.
Bitmiş zaten. D N F olma var da.
D M T az para mı veriyor? Hamza'nın motoru fena motoru ya.
İkinci mod. Felaket motor ya, Allah felaket.
Ya şeylerin gibi değil mi o var ya?
Felaket motoru var.
Şeyler var ya, çetelerin motoru değil mi?
Ha, o motordan çok değişik bir şey seçtim ya. Biz bunu seçer diye düşündük. Hamza'nın işi bu aslında. Bunu görse bunu seçerdi. Değil mi Hamza? Sen de bir... Ha, nereye girelim?
Heh. Şu arabaya gidelim.
Şuna girek Hamza.
Sonra ben.
Araba ama bu. Motora girmek istiyorum.
Motor orada.
Motora binmedik ya. Arabaya, arabaya girdik. Neyse bir de araba yapalım.
Aa, aşağı ineceksin ya.
Motor yaptım Hamza, tamam. Motordayız.
Git bence motoru seçme ya.
Oğlum o motor en iyi motor. Ne yapalım? Şeyde de var ya, online'da da alabiliyoruz. Hala üç dört milyon birikti de o motoru alalım ya, benim sürdüğüm. Gitmiş hemen şuradan.
Aa yok.
Geçen de bunu seçmişti.
Bu sefer yok. Bu sefer yok o.
Allah Allah. Bu sefer yoksa o zaman
Ee,
bunu alayım mı?
Bu da çok yavaş gidiyor. Onun aynısı.
Bunu mu alayım?
Tabii ki.
Bununla ben Hamza'ya geçebilir miyim şu anda acaba?
Hamza ne motor aldı?
Ben bunu alacağım ya.
Ha, pembiş pembe.
Ben vallahi aldım, hep pembe benim motorlar. Onu pembe olarak ayarladım. Evet ama hemen hızlıca.
Hamza acaba başka motor seçti yüzde yüz. kırk bin liralık motor onu geçiyor.
Hamza geçerse geçsin şu an, umurumda değil. Oo, bir de güzel seç artık ya.
yok yok.
O ne lan?
Şeylik oğlum, o on binlik motor, on bin dolarlık satılıyor ya motor, o motorda.
Hamza onun motoru çok. Hızlı abi, ne kötü mü? Ya bu da on bin liralık. Abi aynısınız bu arada. Hamza çarpmasaydın geçemezdi ama. Sıkmak yok ya, ağlama.
Sıkmak yasak, tamam mı? Sıkmayı açtım da vurmayacağım bilerek.
Dönüş yeri var, yavaşla. Dedim size.
Allah!
Hamza dedet.
Hamza birinci mi oldu şu an? Hamza da mı öldü? Ama şimdi öyle olmaz ya.
Oo. Ama tekerleği patlasa var ya. Şunu yap. Aa.
Abi bir şeyimiz kırık değil ki, nasıl yapabiliriz?
Ne oldu abi Hamza senden önce?
Ya oğlum çünkü önde başladı o benden şu an. Biraz önce.
Ben sana dedim kırk bin liralık daha az bunu.
Ya bir dur Ömer ya sen. Bitmedi daha.
Ha roket al. Ya roket al.
Şerefsiz benden önce şeyi aldı.
Roket hızlı götürüyordu seni.
Oğlum sen o motorla bu motorun gücüne yenebilir. <laughs>
Amanın Geldi motorumu ezdi ya şu araba.
Ay bize gülme komşuna gelir başına oldu.
Ay sen ölmedin ki.
Ben ölmedim de bin şu mo- Aa biz şu an var ya büyük bir şeyden geçiyoruz ha.
Şerefsiz. Hamza geliyor vardı yavaş yavaş.
Hamza geldi bile. Bu şerefsiz yüzünden şu anda. Hamza görüyorum şu an Hamza.
Arkanda geliyor. Işıkları görünüyor Hamza.
Yedik ya Hamza'yı inşallah böyle. Hadi biraz hızlandıralım.
Bak şurada roket var. O roket al.
Roketi bırak da şuradan yavaşlayak da bizim olur olmaz.
Roket al, roket al.
Ya iki tane roket var zaten ama ikisi de roket. Ne işi?
Roketi nasıl kullanıyorsun şimdi?
Roket ne alaka şu an? Ömer bir bize var ya dikkat mikkat dağıttırdın. Roket moket işi sokturdun bize.
Ya yürü git aynı.
Başlayacağım roketine.
Ya
Klavyeye bakıyoruz roket nasıl çalışır diye ya. Allah'ım ya Rabbim.
ya bak.
Eyle çalışıyor abi.
Karışma kardeşim sen bana ya.
Ben bir şey yapmadım sana.
Al sana roket. Hani bu roket ne işine yarayacak senin? Lavuk roketle havalanacağız zannediyor ya. Ne dikkatimiz kaldı ne bir şeyimiz kaldı ya. Al anasını satayım.
Oha abi bu arada roketi kullanmıyor adam.
Allah'ım final de varmış Ömer bak. Vallahi kafa göz gireceğim bu çocuğa şimdi ben.
Ya ikinci oldun diye ağlama ya.
Sen kaç para aldın abi?
Taktı kafayı arkadaşlar. Vallahi billahi. Neymiş? Roketmiş. Roketine de başlayayım, sana da başlayayım ben.
Tamam sus.
Son kez bir el girelim.
Sağ oğlum.
Ya şunu seç gitsin, bu da askerli seç.
Şimdi mutfak.
Motor mu yapalım yine?
Olur mu?
Araba maraba bir şey. İlk başta neyse yaptım vallahi. Bu tane motor değil. Ne ofu bu? On, ne? Girdik.
Mevsimin. Araba.
Evet. Şimdi neyi seçelim?
Ben seni seçeyim, yerli olmaz. Ananı babanı. Abi sevinci mükemmel hadi.
Lan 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 süre yetmedi. Neyi seçtim hiç bilmiyorum. Müthiş. Harika, kim bilir ne seçtik. Ali Hamza ver şu hazırını.
Hadi. Bir şey bakıyorum da.
Ohohoho. Görüyor musun Hamza, böyle arabalar seçiyoruz bir de işte.
Yapmayız ha.
Ya kardeşim şimdi bu adil madil olmadı ya. Hiç. Neyse tamam, şimdi yiyeceğiz adamı Hamza'yı. Bizim araba patlama kuvvetli ya. Hamza birbirine girdi.
Ben sizin gibi arabaları da
Arkadan ben de koydum ama sana biraz.
geliyorum abi, arkandayım.
Gel. Bekliyorum Hamza gelmeni. Ha şöyle ya.
Ya arabaya çarptım.
Hızlı. Biraz biraz bizi hızlandır ya.
Araba ananı.
Geldi hızlandırdı, geri gitti. Bu adam böyle bir adam. Enteresan bir arabayla geldik zaten.
Bir de benim bu arabayla geçme lan.
Bu araba yavaş değil ki.
Traktör.
Ha?
Checkpoint almamı engelliyor ya. Sen bunlara bahşiş mi verdin?
Allah'ım da sen çarpıyorsun, ben çarpmıyorum bir şey şu an. Evet, şimdi bunu dediğim için çarptım mesela. Hamza'yı da önünü de kestik. Tamam, güzel.
Hay.
Hamza var ya öne geçecekti, sonra önünü ben kestim ya. Felaket bir şey oldu orada. Şöyle şuralardan da geç. Kaç tur lan bu acaba? Biraz önceki bir turdu değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Biraz önce biz bir tur mu oynamıştık?
Evet.
Ya şimdi var ya tam finish'in oralarda bizi geçti. İnşallah iki... Ya bak biliyorum ya. Şansımı biliyorum ben.
Abi ben hep çarpacağım iki araba birisi.
Şansımı biliyorum kardeşim.
En iyi büyük baba. Ama dur, kaç para aldık o önemli.
Bütün şeyi önde götürüp en sonunda şamp şeyi kaybedersin. Yani ikinci oluyoruz.
iki dakika otuz saniyede bitirmişim. beş bin üç yüz doksan sekizde kesin dört bin aldım.
Abi ben de dört bin aldım anasını satayım. Hiçbir fark yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Solda ve sağdan çıkan videoları izleyip ortadan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.